Tarafta bir tahta kapı var. Buraya switch'i açtıktan sonra noclip yazıp girersek bakın burada bir CS Source'un küçük bir göndermesi var. Hepinize merhaba. Bugün geçen hafta attığım Mirage'de herkesin 10 tane bilmesi gereken taktik adlı videonun ikinci bölümü olan Inferno ile karşınızdayım. Videoyu beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Sonraki serinin sonraki bölümü ne olsun, hangi harita olsun bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. İzleyeceğiniz için teşekkür ederim. Başlayalım. İlk olarak göstereceğim taktik short boost'a tek başımıza çıkmanın yöntemi. Bunu zaten çoğumuz biliyoruzdur. Balkona çıktıktan sonra bu hizada duruyoruz. Koşacağız, zıplayacağız. İçeri doğru bir bunny yapacağız. Oradan da çapraz yürüyüp dışarı atlayacağız. Hemen gösterelim. İlk olarak buraya atlıyoruz. Burada çapraz koşacağız böyle. Tam ucundayken de zıplayacağız. Gördüğünüz gibi short boost'a tek başınıza çıkabiliyorsunuz. Evet, bunu yapabilmek için bir tavuğa ihtiyacımız var. Aslında her map'te tavuk var ama ben bunu Inferno'da daha çok tavuk gördüğüm için Inferno'da anlatacağım. Tavukların yanına gidip E'ye bastığımızda tavuklar animasyona giriyor ve artık sizi takip etmeye başlıyor. Bir nevi evcilleştiriyorsunuz onu. Gördüğünüz gibi ben nereye gidersem peşimden gelmeye devam ediyor. Aralığı çok açmayın. Gelemiyorlar. Bir süre bekledikten sonra herhangi biri tarafından ya da kendiniz tavuğunuza sıkarsanız chat'e şöyle bir mesaj gelecek. Tavuğunuz öldürüldü. Tavuğunuz 20 saniyeliğine sizin de. Yani tavuğu kaç saniye muhafaza edebilirseniz o kadar sizin diye bir mesaj göreceksiniz. Valve ince düşünmüş. Hileleri engelleyeceğine tavuk sayacı eklemiş. Teşekkür ederiz. Diğer bir göstereceğim şey ise burada molotofumuzu çekiyoruz. Koşuyoruz. Arkadaşımızın camı kırması gerekiyor. Bu çizgiye bakarak koşacağız. Buraya gelince atacağız. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Attık. Tamamen yakıyor. Bu sayede midden push second mid'i balkona çıkacak kişiyi engelleyebiliyorsunuz. Ayrıca şunu göstereyim. Maç içinde arada şuraya sıkıyorlar. Çünkü gerçekten bot hani canı gidiyor ama gitmiyor. Bakın kutuya geçeyim. Bot spam yedi yani. Yani buraya sıkmayın. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor yani. Çok az canı gidiyor giden de. Balkonlardan ses vermeden inme. Bunun için iki yol var. İlk olarak buraya geliyoruz, zıplıyoruz, W'ye basılı tutuyoruz. Ben bunları yapamıyorum. Yani bu böyle bir taktik var ama ben yapamıyorum. Buraya geliyoruz, buraya bakıyoruz, zıplıyoruz, A'ya da basıyoruz. Ben bu ikisini de yapamıyorum. Böyle yapıldığı söyleniyor ama ben ikisini de yapamadım. Yaklaşık bir saat denememe rağmen. Ön balkonda ise Köşeye geçiyoruz. Buraya aim alıyoruz. Bıçak elimizde bıçak varken D'ye basıyoruz, basıyoruz. Zıplıyoruz. D'ye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tam şuraya geliyoruz ve ses vermeden inebiliyoruz. Dinleyelim. Gördüğünüz gibi hiç ses vermeden inmeyi başardık. Şimdi bu göstereceğim şey taktik değil, küçük bir gönderme. B site tarafında church'ün içine girdiğimizde sol tarafta bir tahta kapı var. Buraya switch'i açtıktan sonra noclip yazıp girersek bakın burada bir CS Source'un küçük bir göndermesi var. Valve buraya monitör koyarak CS Source'u yad etmiş. Yanına geçip dinleyelim.
Bomb's on the ground here. The bomb is down. I hear him. Uh-oh. Taking fire. Need assistance.
Duyabileceğiniz gibi Valve burada oyun içerisinden sesler eklemiş. Ben buraya 6-7 kere farklı zamanda tekrar geldim. Hep aynı replikler çalıyor. Yani siz gitseniz de aynı replikleri duyacaksınız. Church'ün içinde ilk soldaki tahta kapının arkasında. Diğer bir taktiğimiz için tekrar B site'dayız. Takım tamamen CT'ye move'latıyoruz. Bananayı boş veriyoruz. Ve C4'ü buraya kuruyoruz. Kuramıyoruz. C4'ü kuramıyoruz, evet. Hemen bir daha C4 alalım. Burası site değil mi ya? Burası site değil mi abicim? Ne anlatıyorsun sen? Buraya kurabiliyoruz. Peki B site niye kurulmuyor? Neyse ben size şöyle göstereyim. C4'ü buraya kuruyoruz. Sonra church'ün içine move'luyoruz. Molotofumuz olması gerekiyor bir tane de. Bu kürsünün arkasına geliyoruz. Buraya dayanıyoruz. Bakın burada düz bir tane siyah çizgi var. En ucunda nokta ile aim alıp atıyoruz. Bunu son 15 saniye kala ya da defuse attıklarında yapabilirsiniz. Bakın tamamen C4'ü yakıyor. Buradan çözemez zaten. Hafif şöyle de kurabilirsiniz.
Diğer bir bilmeniz gereken şey ise eğer C4 A site'da bu çizgi diyelim. Bu kutunun hizasından sağ tarafa kurulduysa, ya bu çok şöyle söyleyeyim, şuraya kursanız da olabilir ama ben gözlemlediğim kadarıyla mesela buraya bombayı kuralım. Bomba eğer bu çizginin bu tarafına kurulduysa, Inferno'da bilmeniz gereken iyi taktiklerden biri, silah save'lemek için uzaklaşmanıza gerek yok. Eğer bu çizginin bu tarafındaysa, şöyle bir çizgi göstereyim. Eğer bomba bu taraftaysa silah save'lemek için aşağı gitmeniz yeterli olacaktır. Böyle aşağı gidip bu köşede beklerseniz bombayı ölmüyorsunuz C4'e. Canınızın yüksek olduğuna dikkat edin. Genellikle 80 can ve üstüyseniz bu taktiği rahatça uygulayabilirsiniz ama bomba default denen yere kurulduysa lütfen bu taktiği uygulamayın çünkü direkt havaya uçarsınız. Bura aşırı yakın bir mesafe. Şimdi göstereceğim şey için Banana'dayız ve bu sefer CT side'ız. Öncelikle elimizde bir smoke olması gerekiyor. Buraya geliyoruz. Birinci ara, ikinci ara, ikinci aranın ortasına sol klikle atıyoruz. Smoke burayı tamamen kapatıyor. T'lerin görüş açısını da tamamen kapatıyor. Gayet korkunç bir smoke yani. Ben şahsen buradan geçerken böyle bir şey görsem bananaya bir daha girmem o maç. Bunu yapmanın iki yöntemi var. Birincisi buradan gösterdiğim gibi. Diğeri daha amatörce ama daha çok işe yarıyor. Buraya geliyoruz. Bakın 3 noktalı taş var. Taş bu hizada. Bu dışındaki noktaya eğim alıyoruz. Sonra buradaki siyahlığa eğim alıyoruz. Normal sol klik fırlatıyoruz smoke'u. Olmadı. Azıcık daha yukarı atalım. Azıcık daha yukarı atınca bakın bu smoke burada kaldı. Evet, geçen rakibin bacaklarını rahatça görebilirsiniz. Yani rakibi fark edersiniz. Eğer rakip gizlice buraya move'lamaya çalışırsa onu rahatça fark edebilirsiniz. Ya bence ilk atılan daha iyi çok işe yarıyor ama bu yani mantık olarak daha işlevsel. Şimdi arkadaşlar buradan buraya zıplıyoruz ya. Buradan da buraya zıplıyoruz. Zıpladık. Burada short kontrolü ve long kontrolünü aynı anda almak çok sıkıntı. Çünkü hem boiler çıkabilir hem de şey çıkabilir. Top mid çıkabilir. Bu yüzden geliyoruz buraya. Buranın sonuna kadar yürüyoruz. Burada pencerenin kenarına bakarken sağ klik atıyoruz buna. Bakın. Burası tamamen kapandı. Eğimi sadece buraya koyuyoruz. Bu sayede sadece long'a <clears throat> nasıl söylenir bu? Long'a gitmeyi amaçlayan rakipleri görüyorsunuz. Yani boiler ve top mid'le işiniz kalmıyor. Zaten short'a geçenleri de yani görürsünüz herhalde. <laughs> Öyle söylemeyeyim de şey diyeyim yani. Burayı açık bir kontrol sağlıyor ama bu da Mirage videosundaki gibi bir kere kullandıktan sonra ortaya çıkacak bir smoke'tur. Yani her maç 5-10 kere kullanmayın. Bir kere iki kere kullanın yeter.
Şimdi üçüncü olarak göstereceğim şey için Banana'dayız. Banana'da B side'a nasıl girilir adlı çalışmamız burada. Öncelikle bu köşeye geçiyoruz. Ve buradaki çubuğa eğim alıp sağ klik, sol klik, W jump throw'umuzu atıyoruz. Smoke nereye düştüğünü hemen görelim. Buraya çarpıyor ve boost'la smoke düşürüyoruz. Bu smoke'umuz böyle. Şimdi devam eden olarak buraya bir tane molotof istiyoruz arkadaşımızdan. Buraya yanaşıyoruz. Buraya ikinci, bakın buraya bir, bura birinci aralık. İkinci aralığa eğimimizi koyuyoruz. Molotofumuzu atıyoruz. Gördüğünüz gibi burayı tamamen yakıyor. Burayı yakacağız şimdi bak. Arka tamamen yanıyor. Şimdi istediğimiz diğer molotofu da alıyoruz. Bunu bir daha atalım. Yanından geçiyoruz. Bakın burada şuraya eğim alıyoruz. Burada bir siyah bir nokta var. Bunu atalım. Bunu da atıyoruz. Sol klik. Gördüğünüz gibi buralar tamamıyla yanıyor. Burada küçük bir gap kaldı ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi molotof şuraya çarpıyor galiba yanılmıyorsam. Molotof buraya çarpıyor. Burayı tamamen yakıyor. Şimdi molotoftan sonra bir de buraya flash atmamız lazım. Smoke atan kişi flash'ı da atabilir. Buraya geliyoruz. Bakın buraya aim alıyorsunuz. Buradan throw atıyorsunuz. Buradaki flash'ın olayı burada patlıyor. Bu yüzden altını kör etmiyor. Ama buradaysanız kör olabilirsiniz. Buradaysanız. Mesela deneyelim. Aynen bakın burada kör oldu. Ama buradan geçenlere hiçbir zararı olmayacaktır. İki tane atalım flash'ı. Aynı şekilde B side'ın içinden bakalım. Tamamıyla kör. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi bu serinin sonraki bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olun ve istediğiniz haritayı yorumlara yazın. Teşekkür ederim.